Başla. Arkadaşlar, şimdi kırık sistemde nasıl yapıyoruz, ne yapıyoruz onu anlatacağım. İnternet tarayıcıya girdik. Direkt Karo 218 sitemiz geldi karşımıza. Buradan Golden Hen 222'ye tıkladık. X ile onay verdik. Bekliyoruz. Burada karşımıza Insert USB Drive çıktı. Daha önce hazırladığımız USB belleği cihazımıza takıyoruz arkadaşlar. Tamama kesinlikle basmıyoruz tamama. USB'yi taktıktan sonra da basmıyoruz. Bir süre bekliyoruz burada. Sol üst köşede desteklenmiyor uyarısı gelecek. Bunun gitmesini bekliyoruz. Gittikten sonra tamama basıyoruz arkadaşlar. Evet. Şu anda tekrar tamama basıyoruz. Ve USB belleği çıkartıyoruz. Yukarıda Golden Hen yazısı yazacak. Bundan sonra işlemimiz tamam. Oyunlarımıza menüye gelip PS tuşuna basıp menüye gelip istediğimiz oyunu açabiliriz.